Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaktüslü bebek modelimizi çalışacağız. Kaktüslü bebek modelimizin bacak ve kol kısmını çalışacağız. Ben bir bacakla bir kolunu daha önceden çalıştım. İkinci parçalarını da hep birlikte çalışalım. İplik olarak ben Alize Cotton Gold kullandım. Tercih size kalmış. Organik iplerimizden herhangi bir marka kullanabilirsiniz. iki numara tığ kullandım. Kolumuzu yapmaya başlayalım. Sihirli halkamı yapıyorum. beş sık iğne ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Halkamı kapattım. Birleştirdim. Başlangıç ipimi takıyorum. Hepsini çift batarak on iki sık iğne elde etmiş olacağım. Pardon, on tane sık iğne elde edeceğiz. Çünkü altı ile değil beş ile başladık. on. Bir tek bir çift batıyorum.
on beş sık iğnemiz oldu. beş sıra on beş ile devam ediyorum. Artırma, eksiltme yapmadan. beş sıramı tamamladım. Şimdi bir azalt, iki sık iğne yapacağım. bir azalt, iki sık iğne. iki. üç tane tekli trabzan. Tekli trabzanı tığ üstü alıyorum. Tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç. üç tane tekli trabzan yaptım. üç tane sık iğne yapıyorum. iki azaltma yapıyorum. bir, iki. üç sık iğne yapıyorum. üç tekli trabzan. üç sık iğne.
üç tane ilmek kaydırma. İlmek kaydırmamızı şöyle göstereyim size. bir, iki ve üç. on üçüncü ve on sekizinci sıra arası on iki ile devam ediyoruz. Artırma, eksiltme yapmadan. altı sıramı yaptım. Başlangıç ipimi takıyorum tekrardan. Elyafımı doldurdum şuraya. altı azalt yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı artır yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç sıra on iki ile devam ediyorum. Artırma, eksiltme yapmadan.
Evet, üç sıramı tamamladım. Şimdi tekrardan azaltıyorum. Her ilmekte azaltıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlmek kaydırarak kapatıyorum. Şu bölüme elyafımı koyacağım. Evet, kolumuzu bitirdik. Ayak çalışmama geçiyorum. Bir tanesini hazırladım. İkincisini birlikte hazırlayalım. altı sık iğne ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimizi takalım. Bütün ilmeklere çift batıyorum. on iki sık iğne yapacağım.
Bir sık iğne bir artır yapıyorum. Bir sık iğne bir artır. İki sık iğne bir artır yapıyorum şimdi de. Sıramı tamamladım. Şimdi üç sık iğne bir artır. üç sık iğne bir artır. Artır. bir, iki, üç. Artır. Artır aynı yere iki defa batmak demek. bir, iki, üç, artır. Çift bat. Evet. Toplam otuz tane sık iğnemiz oldu. Bu sıramızı bele olarak geçeceğiz.
Beleonun iki yöntemi var arkadaşlar. Birinci yöntemi arka lobdan alıp ilerliyoruz. Şu şekilde ilerliyoruz. Ben bir de farklı bir yöntem yapıyorum. Bir zincir çektikten sonra şöyle batıyorum. Şöyle arkadan batıyorum. İlmeğimizi dolayıp şöyle çekiyorum. Tekrardan bakın şu şekilde. Tekrardan bakın battım. Bu şekilde ilerliyorum. Bloğumu tamamladıktan sonra iki sıra daha otuz sık iğne ile devam ediyorum. Artırma, eksiltme yapmadan. Sıralarımı bitirdim. on altı sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. altı tane azalt yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki sık iğne.
Bir azalt, on iki sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. beş azalt yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. on ikinci sıradan on dokuzuncu sıraya kadar, on ikinci sıramız on dokuzuncu sıraya kadar on sekiz sık iğne ile örüyorum ve elyafımı dolduruyorum. Toplamda altı ya da yedi sıra on sekiz sık iğne ile örüyoruz. Sıralarımı tamamladım, geldim. Şimdi iki bacağımı birleştireceğim arkadaşlar. Önce şunun ortasını alayım. Şöyle tutuyorum. Tam buradan zincirimi çekeceğim. Evet, sıramı bitirdim. Ayaklarımı birleştireceğim. Şöyle ortasını alıyorum. Şuraya işaretimi koyayım. İşaretimizi aldık. Şöyle sık iğnemle ilerleyeyim.
Evet. İşaret noktamın olduğu yere batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Diğer ayağımı da aynı şekilde ayarlıyorum. Evet. Zincirle birleştireceğim. Şöyle birleştirmemi yapıyorum. on sekiz tane sık iğnemi örüyorum. on sekiz tane sık iğnemi ördükten sonra şu aradaki üç tane zincirimizden üç ilmek alıyorum. bir, iki, üç. on sekiz sık iğne daha örüyorum. on sekiz sık iğnemi ördüm. Yine zincirimizin olduğu yere geldim. Bu taraftan da üç tane sık iğne yapıyorum zincirin üstünden. bir, iki, üç. Toplamda kırk iki sık iğnemiz oldu. Evet. İşaretleyicimi koyuyorum.
Bir sıra kırk iki olarak örüyorum. Artırma, eksiltme yapmadan. Evet, üç sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç. Burada bir artır yapıyorum. bir artır. altı sık iğne, bir artır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Artır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Artır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Artır. bir, iki,